Şimdi tut bakalım şu ışığı bir lan. Evet, şimdi bir bakalım ne olmuş.
Oğlum düzgün tutsana şunu, beygir gibi ne istiyorsun sen?
E tamam tutuyorum işte. Üf, ne zaman biter bu ya, işim var benim.
<clears throat> Nereden bileyim oğlum ben, düzgün tut şu ışığı bir ya.
Allah Allah.
Bak yeminle sen hıyar olsan cacık bile olmaz lan senden.
<laughs> Sen de süt olsan yoğurt olmazsın bir kere, tamam mı?
Estağfurullah tövbe. Oğlum bak şu ışığı düzgün tut. Elimin tersini bir vuracağım. Aman üstüme gibi duvara yapıştıracağım seni ha.
Üf, tamam hadi tutuyorum ya.
Karakter yoksunun namussuz köpek ya.
Efendim aşkım. Ben de seni çok özledim cimcime. Dur bir saniye, müsait bir yere geçeyim ben.
Senin ananı avradın.
Öf, çok sıcak oldu burası. Telefonumla biraz serinleyeyim bari.
Aa Murat, o elindeki ne?
Oğlum hiç görmedin mi daha önce?
Yo, görmedim.
Ya televizyonda falan reklamları çıkıyor ya işte, Afyon, akıllı telefon yani.
Ha, ama o çok pahalı diyorlar. Sen nasıl aldın ki?
<laughs> Oğlum pahalı ne demek ya? İlk defa duyuyorum böyle bir kelime. Babam özel olarak Kanada'dan getirtti. Başka hiç kimse de yok.
Ha, bak sana ne göstereceğim. Babam bana da dün telefon almış. Hem bu kırmızı tuşa basınca kayıt alıyor bak.
<laughs> Oyuncak lan o, ezik, zavallısın oğlum sen. Kanka bir saniye, şirketten arıyorlar da önemli olabilir, bakmam lazım. Alo Umut Ziyagil'in telefonu.
Alo Fuat'ım, ne yapıyorsun? Dün gece çok ateşliydin. En kısa zamanda tekrarlıyoruz, tamam mı?
Ne? Peki son günlerde alkol ve benzeri ürün kullanımınız oldu mu acaba? Şimdi şöyle...
Ay yok yok, benim oğlum hayatta öyle şeyler kullanmaz. Hatta meyve suyu bile içmez, içinde bir şey vardır maazallah diye.
Sahiden mi?
Hem ben ona hep evde kendi elimle yaptığım yoğurttan ayran yaparım, onu içer. Başka hiçbir şey içmez.
Peki alkol kullanmıyor. Ya aslında şey...
Şey ne?
Hiç.
Yoksa düşündüğüm şey mi?
Ne yani, sen de mi anime kızıyla evlenip kır düğünü yapıp Japonya'ya kaçmayı düşünüyorsun?
Ne? Amip mi?
Hayır anime. Aman kime ne anlatıyorum ki ben ya?
Oğlum yoksa sen amiplerden mi hoşlanıyorsun?
Hayır onu...
Vay ben nerelere gideyim? Hangi tırtıklı duvarlara başımı sürteyim komşular? Komşular. Alo Hatice, benim oğlan amiplerden hoşlanmaya başlamış da hiçbir tanıdığım amip kız falan yok mu köyde? Helal mikrop yemiş şöyle.
Anne ne yapıyorsun sen Allah?
Şş, bana bak, annene söylesen de sizin köyde fazla bekar kadın varsa bana da bir tane ayarlasa ya. 46 yıldır bekarım, sevaptır.
Sen ne diyorsun lan onu?
Allah Allah, bu adam bana niye Suriye'nin konumunu atmış ya?
Ulan kapat kapat, telefon çalıyor lan. Alo.
Ha abi, ben sizin adresi bulamadım da bir tarif edebileceğim mi be?
Ha sen neredesin abi?
Çimen sokaktayım abi ben.
Şimdi sen oradan bayır aşağı en karşında nehir var. Nehiri gördün, sola dön. Bayır var yamaç, oraya tırman.
Karşında sarı ev. O ev benim ev.
Hangi bayırdan ineyim, yamaca tırmanayım abi, gözünü seveyim ya. Sen bana sokak ismi ver, sokak.
Ula burada kimse sokmuyor. Sen orada sokuyor.
Hay senin gelmişini geçmişini ya birader, sen bana niye Suriye'nin konumunu atıyorsun? Alışamadın mı kaç senedir Türkiye'de yaşamaya ya? Paket soğuyor burada, bunun parasını benden kesiyorlar sonra ya.
Ya ben anlamıyor, benim oğlan anlıyor seni. Tekele gitti, 70'lik rakı alıp gelecek, sana söyleyecek. Emin.
Senin ananı avra...
Oğlum hadi yat artık, geç oldu.
Tamam baba. Noel Baba'nın hediye çorabını asıp hemen yatıyorum.
Anam Allah sizin belanızı, şu hale bak, hediye vermeye mi geliyoruz, eve mi sızıyoruz belli değil ya. Bacağı yok, bir delik yok, madem bari kapıyı aç bırak oradan girelim ya.
Evet şimdi ne taksak bunlara? Elektrik faturası yok, bunlar fakire benziyor, ödeyemezler. Bunu Enginlerin villaya takacağım. Su faturası 2,5 lira, bunu ben öderim. Aha buldum, internet takalım şöyle. Hadi kolaysa yeni yıllar. Kim var lan orada?
Ulan sen benim eşeklerimi mi çalıyorsun? Puş, bırak onları. <laughs> Onlar artık benim eşeklerim ihtiyardı.
Ulan bırak, daha taksidi bitmedi onların.
Torunum, torunum uyan bakalım hadi be. Ah sonunda ya, benim eşekleri çaldılar da yakınlarda bir otobüs durağı falan var mı, beni bırakıversen.
Ya arkadaşlar biz 2024'e gireceğiz de ne olacak? Görmüyor musunuz ekonominin halini? Hangimizin yaşam enerjisi kaldı ya?
Yeni yıla 3, 2, 1.
Umut. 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 Kim konuşuyor lan? Umut oğlum uyansana lan, hoca kızacak şimdi.
Ne hocası lan?
X'i buradan aldığımız zaman cevap kaç olur arkadaşlar?
Oğlum okul bitmedi mi?
Yok, daha 4 ders var.
Öyle değil ya, biz mezun olmuştuk hani, hatta sen sınıfta kaldın, mezun olamadın, ağladın salya sümüğü.
Kanka sen uyurken beynini falan mı kemirdin? Ne mezunu, 2 senemiz var daha.
Ne 2 senesi ya, biz 2024 yılında değil miyiz?
Lan salak mısın sen, 2017 yılındayız.
Ne?
Yok aga, bu devirde PC falan toplamaz, dolar olmuş 4 lira, nasıl toplayacağım?
Allah'ım, Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim, hala 2017 yılındayız. Yine ne oluyor lan?
Rüyaymış. Hala 2098 yılındayız. Acaba bugün kaç zombi öldüreceğiz?
Çok iyi çocuktu ya. Hır yüzlüydü. Birazcık üçkağıtçıydı tabii. Azıcık da şerefsiz. İbne. Dolandırıcı. Babaannesinin bütün altınlarını kaçırıp Japonya'ya anime kızı bulmaya gitti. E bana 5000 lira borcu vardı. E oğlum bildiğin itini hırsızın önde gideniymiş. Bu niye geldik biz bunun cenazesine?
Oğlum bedava pizza dağıtıyor, acıktım, ne yapayım?
Cidden yeter artık, bir doy kardeşim be. Geçen gün de acıktım deyip 70'lik kadınların evine kısır gününe götürdün bizi be.
Aa Necla ablamın kısırı bir başkadır ama.
Ya senin ben bak, ölü insanın yanında beni günah sokuyorsun. Senin ben kafana sıçayım.
Abi ne olursun bırak beni, kaşını gözünü bütün vücudunu yalayayım ne olursun.
Iiii, puh, pis herif, elin ayağını öpeyim demekten ne Bütün vücudu yalamaya geçtiniz siz ya.
Abi çoluğum çocuğum var, bari onlara acı ne olursun.
Lan kes, yoksa soluk burnunu çıkartır yemek burnuna monte ederim, götünde nefes almak zorunda kalırsın ha. Allah Allah, şimdi son bir isteğin var mı söyle.
Var.
Neymiş o?
Bırak beni gideyim.
Ha. Bırakayım mı? Son isteğin bu mu?
Evet hadi yalvarırım bırak beni gideyim.
Şimdi bizim patron mahkumların son isteklerini her zaman yerine getirin der. Sen de beni bırak dedin. Bu durumda benim seni bırakmam lazım.
Ha, aynen aynen öyle.
Hadi git madem, ne yapayım?
Tamam ellerimi çöz de gideyim.
<laughs> Ya zaten elin ayağın bağlı değil ki. Neyine şov yapıyorsun sen? Defol git.
<laughs> Allah senden razı olsun abi. Büyük adamsın vallahi, yemin ediyorum büyük.
Hadi hadi selametle.
Ananı avradını.
Niye saldım lan ben bu adamı? Patronu ne diyeceğim şimdi? Hop hemşerim gel buraya. Onu başka şekilde halletseydik. Takside mi ağlasam?
Baba bir şey söyleyeceğim.
Ha söyle.
Öğretmenimiz A4 kağıdı parası istedi.
Oğlum bu öğretmenlerin derdi isteği ne böyle? Biri top parası, diğeri fotokopi parası. Ne lan bu, aykırı mı muyuz biz?
Ne bileyim ben.
Yok para falan, orada sehpanın altında yarısı kullanılmış kağıt var, götür onu.
Ama parasını istedi.
Lan hak ata parası ne olacak, götür işte.
Ne mi olacak?
Bu ne lan böyle, sana parasını getir dedim. Yarısı kullanılmış A4 kağıdını kıçıma mı sokayım ben köstebek?
Öğretmenim size söz, yarın bir yerden parasını bulup getireceğim. Ne olursunuz affedin.
Ahmak yok ulan! Törelerimiz gereği bunun cezası 50 kırbaç artı 24 saat boyunca Dilan Polat'ın Enerji şarkısını ekstra bastı bir şekilde dinlemeye maruz bırakılmak. Nöbetçiler götürün bu sefili.
Yalvarırım yapmayın öğretmenim. Benim her gün evcilik oynadığım komşu kızım var. Üstelik bugün çocuklarımız olacaktı. Çocuklarım babasız mı büyüyecek? <laughs> Çabuk paraları sakın yoksa senin beynini dağıtırım pis moron.
Oğluşum hadi bir film aç da ana oğul şöyle oturalım güzelce izleyelim bir.
Olur açayım anne, ne istersin?
Aa, fark etmez oğlum ya, aç bir şey.
Aa bak sen çok seversin bunu. Anne? Anne? Anne nereye kayboldun anne?
%100 enerji bu nasıl bir sinerjiydi?
Anne ne yapıyorsun sen burada? Hani film izleyecektik?
İzliyorum oğlum.
Nasıl izliyorsun ya? Gözlerini salondan bıraktın, anlamadım ki.
Sesini duyuyorum yeter oğlum. Hem oralara basma, daha yeni yıkadım ya.
Şu hale bak, gitti el oğluyla motor yağı içiyor ya. Dayanamıyorum artık, ben ne yapacağım ya? Ay senin aşkına be. Burada küçük Emrah gibi derbeder oldum. 9 gündür mide asidi içiyorum. Bir şeye de öğüteyim artık be.
Onsuz benim boğazımdan bir şey geçmiyor ki.
Ulan nasıl onsuz bir şey yemen lazım zaten. Sen onlayken sabah akşam motor yağı içmedin mi?
Ama tadı çok güzeldi, ne yapayım?
Of ne mal heriftir abi. Gitmiş robota aşık olmuş ya. Ama hep bu kalbin işi var ya.
Ben kalbimle değil mantığımla sevdim zaten.
Senin mantığına oğlum duygusu bile yok lan, neyini sevdin?
Hayır var bir kere.
Madem var, geçen dedenin cenazesinde dede zortladı diye niye şaka yapıyor o zaman?
Yazılım güncellemesi vardı, yapmamıştım ondan.
Hani senin şu aşkından öldür Robiya var ya, gitmiş belediyeden nikah tarihi almış.
Hayır yalan söylüyorsun.
Lan Çin'den robot bebek bile sipariş etmişler, ne yalan?
Robiya, Robiya bunu bana yapamazsın, hayır.
Şu rezilliğe bak ya. Türk dizisinde mi yaşıyorum, vücutta mı belli değil arkadaş. Sen onu bunu boş ver de benim acayip sıçasım geldi. Tuvalete gitsene.
Gitmiyorum lan, koy ver istediğin yere, bana ne?
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Bro, o üstündeki şey de ne öyle?
Okul forması siz niye giymediniz?
<laughs> Okul forması mı?
Kuzi, okul forması diye bir şey yok ki burada. İstediği gibi geliyor herkes.
Nasıl yani? Müdür kızmıyor mu size?
Aga manyak mısın sen? Ne müdürü? Kafa lisede mi kaldı?
Kızlar görmeniz lazım. Balon bir üniversite liseyle karıştırmış. Olay!
<laughs> Allah Allah. Neyse bundan sonra giymeyiz artık. Ha bir de öğretmen ne zaman gelecek ya? Kareli çizgili defter falan ne istiyorsa yazsaydı.
<laughs> Oğlum deli misin sen? İhtiyaç listesi mi yapacaksın? Oldu olacak cetvel pergel de al bari.
Ha o var zaten evde. İlkokuldan beri hiç kullanmadım. Öyle duruyor.
<laughs> Moruk sen şaka mısın ya?
Yo cidden hiç kullanmadım. Öyle sıfır duruyor köşede.
<laughs> Abi Hansu'yu görmeniz lazım. Çabuk buraya gelin.
Arkadaşlar 07 ucu olan var mı? Ne var ya, siz yazı yazmıyor musunuz anasını satayım? Tükürüğünüzle mi yazıyorsunuz ya? Gerizekalılar.
Sensin bir kerem gerizekalı poş. Oy sen ne yakışıklı bir şeysin öyle. Büyüyünce seni torunumu alacağım kuzum.
Bana ne senin boklu torununda ya, istemiyorum.
Nasıl konuşuyor lan sen Sabiha teyzemle? İyi ya Meltem çocuktur işte, ne dediğini bilmiyor, boş ver. Sen karışma Sabiha, bu biberleri artık onun ağzına değil götüne sokacağım. Gel lan buraya köpek.
Hatırla beni hatırla. Her nefes.
Hayırdır, nereye gidiyorsun böyle hazırlanmışsın?
Kız istemeye.
Ne kızı lan?
Ya anne hani bizim üst katımızda Sabiha teyzeler yaşıyordu. O da küçükken bana seni torunumu alacağım falan demişti ya. İşte ben de Sabiha teyzeden torununu istemeye gidiyorum.
Oğlum onlar taşınalı 20 yıl oldu, nasıl bulacaksın?
Sen benim geceleri ne yaptığımı sanıyorsun anne?
Fenerbahçe şampiyon olsun diye dua ediyor.
Ya o değil, yaşadıkları yeri araştırdım buldum sonunda. Hadi ben gittim, acelem var, tutma beni ya.
Maşallah ne kadar büyümüşsün sen ya. En son seni gördüğümde şu kadarcık bir şeydin sen.
Evet büyüdüm Sabiha teyzeciğim de senin torunun nerede, o da büyüdü mü?
Ha dur çağırayım Sibel. Kızım gel bakalım buraya be. Merhaba Murat, ne haber?
Ay ben böyle işin içine sıçayım ya.
Okay, alright. Mean carne, it is beautiful and havalı 3-5 İngilizce kelime. Amazing. Your man Abdullah Hoca, I love you. Thank you so much. Goodbye. Abdullah! 5 yok. Bir güzel not yok. Ben girmişim sınava ama adam bana kafasına göre 1-2 yazıyor ya. Bakacağız, göreceğiz. İkinci dönem kimin daha büyükmüş göreceğiz.
Hocam hadi diğer dersleri anladım. Hepsi kazıklı voyvoda gibi de ben beden eğitiminden nasıl eksik kaldım ya? Voleybol topunu ayağımla değil de bütün vücudumla vurdum. Bu nedir ya? Kankalar kusura bakmayın ama ben bu saatten sonra okulu bırakıyorum. Gidiyorum bir TikTok hesabı açıyorum baba. Alıyorum elime şöyle bir kelepçe. Hareket bu bak. Bak. Sadece bu hareketi yaparak milyonlar oynayacağım. Hadi eyvallah. Oğlum biz seni okula ne diye gönderiyoruz? Oku adam ol diye. Sen ne yapıyorsun? İtlik serserilik peşinde koşuyorsun. Bu iş böyle gitmez. Nereye kadar böyle devam edeceksin sen ya?
Oğlum bu halının deseni ne kadar güzelmiş lan böyle. Şekilli şukullu, yumuşacık bir de. İran halısı falan mı acaba bu?
Yok be, bizimkiler de İran halısı alacak para nereden anasını satayım, daha aç karnımızı doyuramıyoruz. Öf, şu adam da bir susmadı arkadaş, başçavuşun eşeği gibi. Hadi abi hadi, oyundan bekliyorlar hadi.
Şş, bana bak bir bana. Demek sen beni dinlemiyorsun ha? Git oğlum seni.
Saç şampuanım, duş jelim, nemlendirici serumum, kirpik besleyici suyum. Allah kahretsin, nerede bu anne? Kirpik besleyici suyum yok. Ben bir tarafım eksik, duşa giremem. <laughs> Allah kahretsin, ahır gibi kokutmuş odayı ya. Aklıma gelmişken şu kapıya bir 25 metreden fazla yaklaşmayın tabelası yaptırayım bari. Kalksana lan eşşoğlu eşek.
Ne oldu anne ya?
Oğlum kaç gündür yıkamıyorsun odanı, toplamıyorsun sen ya. Komşular şikayet etti. Belediyeden geliyorlar çöp ev diye kapatacaklar ev ya. Gittik
Ne kadar abarttın be anne, o kadar pis mi kokuyorum ben? Biri altına sıçtı galiba.
Defol git lan buraya. Araba fırçası koydum oraya. İyice fırçala kendini orada kalk.
Nerede bu şampuan mıdır nedir ya? Bu ne lan? Asperox parfümlü yüzey temizleyici. Temizler herhalde ya.
Ne? Bize mi geliyorsunuz? Kapının önünde misiniz bir de? Bana bakın, evde misafirlerin önüne koyacak bir lokma bir şey yok. O yüzden şimdi hepinize birer tane görev vereceğim. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Anlaşıldı mı dedim? Şimdi sen al şu parayı, doğru markete, çayın yanında ikram edecek bir şeyler al.
Ama hava çok soğuk.
Misafirlere maç çıkmalar lan, yürü. Sen içeriye gidip misafirlere veriyorsun, yürü kalk. Ve sen de bırak şu telefonu ve mutfakta bana yardım ediyorsun, dışarı be.
<laughs> Çok, çok soğuk.
Okul nasıl gidiyor bakalım?
Bir yere gittiği yok ya, olduğu yerde duruyor.
Aa, içeride kaç kişi varsa gel, ona göre bardak koyacağım. Aman sakın yakalanayım deme, yürü.
Anne götüm dondu götüm.
Senin yaşın başında gelmiş, ne zaman evlendiriyorsun?
Ne evliliği ya, ben 17 yaşındayım da.
<laughs> Oo Ebru, ne kadar büyümüşsün sen, gel bakalım buraya bir gel. Hadi deşifre oldum, başaramadım, beni fark ettiler. Allah kahretsin seni, işine gelirim be.
Eğer bir gün ormanda ben gibi gezerken yolunuzu kaybederseniz yapmanız gereken şey çok basit. Gelin göstereyim. Ellerinizi açıp Allah'ım, Allah'ım ne olursun beni buradan kurtar ya Rabbim diye dua etmek. Teşle. O ne lan? Ananı satayım, kurt geliyor.